Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Trigonometri ile ilgili bir soru. 1 artı tanjant 25 toplamıyla 1 artı tanjant 20 çarpımının değerinin ne olduğunu sizlere sormuşum. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle buradaki çarpmanın dağılma özelliğini kullanarak işlemimi yapıyorum. Burası ne oluyor? 1 artı tanjant 20. 1'i dağıttım öncelikle. Daha sonra da tanjant 25'i dağıtıyorum. Tanjant 25 artı tanjant 25 çarpı tanjant 20. Arkadaşlar, tanjant 20 artı tanjant 25 nerede olabilen bir ifade olabilir? Ya da tanjant 25 çarpı tanjant 20 nerede olabilir? Şöyle kafamızda bir canlandıralım. Hem böyle çarpımın hem de böyle bir toplamın olduğu yer neresi? Tanjant toplam formüllerinde olan kısım. O zaman bu açılara da dikkate alarak 20 derece ile 25 derece ile dikkate alarak 20 ile 25'in toplamı ne olabilir? 45 derece. O zaman sorumun ikinci adımında tanjant 45 açılımından gitmem gerekiyor. Tanjant 45'in tanjant 20 ile 25'in toplamı olduğunu biliyorsam bu adamı nasıl yazarım arkadaşlar? Tanjant 20 artı tanjant 25 bölü 1 eksi tanjant 20 çarpı tanjant 25. Bu niye eşit olacaktır arkadaşlar? 1 eşit olacaktır. O zaman içler dışlar çarpımı yapmak gibi ya da karşı atmak gibi işlemimizi yapacak olursak 1 eksi tanjant 20 çarpı tanjant 25 kardeşimizin neye eşit olduğunu anlarız arkadaşlar. Tanjant 20 ile tanjant 25'in toplamına eşit olduğunu anlarız. Biz bulmuş olduğumuz bu ifadeyi sorudaki tanjant 20 artı tanjant 25'in yerine koyacak olursak ne olur burası? 1 artı 1 eksi tanjant 20 çarpı tanjant 25 artı devamında yine ne var arkadaşlar? Tanjant 25 çarpı tanjant 20 var. Tanjant 20 çarpı tanjant 25'in eksili haliyle artılı hali birbirini götüreceğine göre geriye ne kalır arkadaşlar? 1 ile 1'in toplamı olan 2 kalır. Demek ki aradığımız cevap neymiş arkadaşlar? 2'ymiş. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve keyifle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.